Öncelikle sizleri tanıyabilir miyim?
Ben bin dokuz yüz yetmiş yedi Üsküdar doğumluyum. KADIKÖY SU SPORLARI KULÜBÜ'nü iki bin altı yılında Kadıköy'de kurduk. Öncelikle amacımız çocuklara suyu sevdirmek ve su duygusunu geliştirmek. Öncelikle e, can güvenliği için yüzme diyoruz. Sonrasında sosyalleşme ve sağlık için yüzme diyoruz. Ve son olarak da performans için yüzmenin altını çiziyoruz. Kulübümüzde e, küçük yaştan, üç yaştan e, açık yaşa kadar e, her yaşta sporcumuz mevcut. Hepsi farklı amaçlarla kulübümüze gelmekte. Hepsine de kendi yaş grubuna özel bir programla hizmet vermekteyiz.
Geleceğe dair mutlaka plan projeleriniz vardır.
Hı hı, hı.
Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
yirmi altı senedir bu işin içindeyim. Ee, her dönem hedefim olan sporcularım oldu, hedefim olan öğrencilerim oldu. Ee, yine var. Ee, şu anda hedefimiz o sporcularla beraber bu işin pik noktası olimpiyatsa olimpiyat görmek.